Herkese merhabalar. Bugün revani tatlısı yapacağım. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Tarifime geçiyorum. Revani tatlım için öncelikle tencereme 3 su bardağı toz şekerimi ilave ettim. Şimdi 3,5 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Bir güzel karıştırıp tüpe alacağım ve kaynatacağım. Şerbetimi ocağıma aldım, bir güzel kaynattım. Bir dilim limon ekledim. Kaynadıktan sonra altını kıstım. 5 dakika daha kaynattım. Şimdi artık altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Tatlım için kabıma 4 tane yumurtamı kırdım. 1 su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Bir güzel rengi dönene kadar çırpıyorum. Evet, köpük köpük oldu. Rengi bir güzel döndü. Şimdi 1 su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağından biraz az süt ve 1 su bardağı da yoğurdumu ekliyorum. Ve daha sonra tekrar çırpacağım. Evet, sıvı malzemelerimi de ekledim. Şimdi mikseri bıraktım artık. 1,5 su bardağı irmiğimi ekliyorum. Ardından 1 su bardağı unumu ekleyeceğim. Un gerekirse daha sonra ilave yapacağım. Videonun sonunda söyleyeceğim onu. 2 paket kabartma tozu ekliyorum. Sıvı malzemeden sonra çok fazla mikser kullanmamaya çalışın kek türlerinde. Çünkü kabartma tozunun etkisi gidebiliyor ya da kabartma tozunu en son ekleyebilirsiniz. Biz şimdi elle çırpacağımız için hepsini ilave ettik. 2 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin. Evet, şimdi bunu bir güzel karıştıracağım. İyice yedireceğim. Daha sonra borcamıma boşaltacağım. Evet, şimdi ben harcıma yarım su bardağına yakın un eklemesi yaptım. Kıvamı şu şekilde. Yani çok sıvı da değil, çok katı da değil. Şöyle bir kıvam olacak. Undan una da değişim gösterebilir. Siz ununuzu dengeli bir şekilde bir su bardağı ekledikten sonra kontrollü bir şekilde un eklemesi yapın. Yarım su bardağından birazcık az olacak şekilde benim için yeterli oldu. Şimdi yağlamış olduğum dikdörtgen borcamıma boşaltacağım. Ve bir güzel spatula yardımıyla düzelteceğim. Evet, şimdi bir güzel yaydım spatula yardımıyla. Birazcık masaya ya da tezgaha vurun ki üzerindeki pıtırcıklar da yok olsun. Önceden ısıtmış olduğum fırınımda üzeri kızarıncaya kadar pişireceğim. Evet, tatlımı çıkardım. Üzeri kızarana kadar pişirdim. Üzeri bir güzel kızardı. İlk sıcaklığı geçti. Yaklaşık bir 5 dakika falan geçirdim. Sıcaklığı geçti hafifçe. İlk sıcaklığı. Şerbetim zaten soğuk.
Şu şekilde her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Daha sonra bir güzel dinlendireceğim. Şerbetini bir güzel çekmesini sağlayacağım. İftar sonrası zaten tatlım hazır hale gelmiş olacak. Şu şekilde bir güzel döküyorum. Tatlım hazır. Umarım beğenirsiniz. Tadı enfes oldu. Birebir ölçü. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.